Ha, şş, bak Ali, de bak az önce gördüm ben seni, sana hemencik bir şey söyleyeyim. De bu kapının kanatları var ya, onu arkadaki iplerle sıkıca bağlayacağım, böyle iyice açacaksın. Neden?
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 Neden olacak? Çünkü bu de bizim dış köpekler var ya, şu dış köpekler, onları tarağa çıkarman için. Az önce gördüm bak, bu kapılar kapalıyken onları çıkartırken bayağı bir zorlandın yani. Kolaylık olsun evladım sana. Bunu öğretiyorum yani. Nedenmiş?
Nedenmiş?
Anlattım ya evladım işte sana ben şimdi söyle bakayım. Nedenmiş?
Ne, çıkarmak içinmiş.
Niye?
Kepengi.
Aferin bak. Her seferinde gözüme ta giriyorsun bak. Gözüme ta giriyorsun. Yakında neredeyse hop gözümü çıkaracağım.
Ne oldu bu şimdi usta? Ne bu yani?
Eş. Sana ne be ya? Ustaya sorulmaz ne bu diye. Hadi bakalım. Hadi. Sana ne be ya? Sana ne?
Kolay gelsin Sami Usta. Ne yaparsın be ya?
Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun amirim?
Aynı be ya.
Oh maşallah. Ya amirim kusura bakma geldiniz ama ben size hiçbir şey ikram edemeyeceğim. Geç oldu, kapatıyoruz biz.
Ha, hayırdır bu saate kadar açık kalmışsın, ne oldu?
Hayır be. Şey bayram ya. Şeker de vallahi peynir ekmek gibi satılıyor. E biz de dışarı tezgah kurduk. Onu topladık, içeriye koy, uydu buydu toparlaydı derken anca bu saatte bulduk işte be ya.
Be ya.
He.
Sami bir şey soracağım sana.
Sor be ya.
O duvara yazı yazılmış, gördün mü? Kim yazdı onu be ya?
Nerede be ya? Bakalım. Kahrolsun kapitalizm be ya.
Sence kim yazmış olabilir be ya?
Nereden bileyim ben be ya?
Bize tanıdık biri gibi geldi be ya.
Nereden be? El yazısından mı tanıdım be ya?
Belki de her lafının sonunda be ya diyen biri yazmış olabilir be ya.
Yok be ya. Kim var kim vardı be ya?
Bizim bildiğimiz sen varsın.
Ben be ya. Niye? Niye? Yok be ya.
Sami senden böyle bir şey beklemezdim be ya.
Tövbe de be ya, tövbe de be ya. Ben öyle şey yapmam be ya. Nereden çıkardın amirim ben? Ben yer lafın sonuna be ya mı diyorum be ya?
Diyorsun tabii be ya.
Nerede be ya? Öyle şey söylemem. Bak bir kere ben kurayım bir cümle kurayım hemencik be ya.
Kur bakalım Sami, kur.
Ali! Bağladım be ya ipleri be ya. Bak.
Evet be ya.
Nerede be ya?
Be ya.
Kim?
Her yerinde sonunda be ya var işte Sami. Hep be ya değilsin.
Yok be ya.
A be ya.
Tamam bir daha kuruyorum.
Kur.
Kepenkleri koydum be ya.
E be ya.
Yok be ya. Kurdun mu be ya? Yok be ya.
Al bunu Selahattin.
Alma be ya.
Al, al Sami'yi Selahattin al.
Alma be ya.
E sen yazmıştın be ya işte be.
Ya nereden be yazdım be ya?
Selahattin al bunu.
Ya yapma be ya. Alma, alma Selahattin sen uyuma be ya. Uyuma.
Ya Selahattin alsana bunu.
Emredersiniz amirim.
Uyuma, uyuma be ya. Alma be ya.
Ahmet nerede ya? Ahmet, Ahmet.
Arabalı müzikleri dinliyordur enişte.
Ne? Ya oğlum müziğin adını öğrenemedin ya. Arabesk, arabesk.
Ya işte şey değil mi bu ya? Çağatay ee, böyle moralin bozulduğu zaman falan böyle üzüleceksin, ağlayacaksın hani işte şey dinliyor. Mesela Erol Taş Baba Sami benim moralimi bozduğu zaman ben de o arabalı müzikten ne diyor adı?
Arabesk.
Onu dinliyorum işte. Ara, arabe. Evet.
Ya komiserim vallahi de billahi de benim haberim yok be ya. Ben nereden bileyim? Butik tek çabuk
Ne oluyor ya? Dışarıda dışarıya baksanıza.
Olay var enişte, olay var herhalde bir şey.
Ya amirim ne kadar kuvvetlisiniz böyle ittirmeyin beni ya.
Anam polisler Sami abi götürüyor baba.
Evet ya.
Ne diyorsunuz ya?
Komiserim şimdi bak.
Ya amirim ya ustam böyle şeyler yapmaz, sen daha iyi biliyorsun amirim.
Ya Putik. Putik o zaman bunu buraya kim yazdı onu bulun. Onu söyleyin o zaman.
Ya amirim yeminle görmedim diyorum. Vallahi görmedim, billahi görmedim be ya.
Lan nasıl görmedin Sami? Burnunun dibindekini nasıl görmedin ya?
Ya amirim, hayrola ne oluyor?
Yok bir şey Fehmi abi. Duvara yazı yazılmış yine.
Kim yazmış ya?
Bak bakalım Fehmi abi. Bak bakalım sence kim yazmış bu yazıyı?
Kahrolsun kapitalizm veya.
Biz seni pastaneci sanıyorduk, komünist çıktın.
Tövbe de, tövbe de. Ya Fehmi abi, de sen de biliyorsun amirim, sen de biliyorsun ya. Ben ne sağcıyım ne solcuyum, böyle orta yoldan kıyın kıyın ekmeğinin peşindeyim ben be ya.
Şimdi amirim Sami yapmaz öyle şeyler ya.
Ya Fehmi abi, o zaman biraz dikkat etsin ya. Burnunun dibine yazı yazılıyor, onu görmüyor ya.
Göreceğim, söz. Vallahi bundan sonra böyle de açacağım, kocaman açacağım, böyle açacağım, her şeyi göreceğim, etrafımda göreceğim. Söz, söz, söz.
Ya Sami, halk da bize biraz yardımcı olması lazım. Burnunun dibine yazılanı görmüyorsun ya. Biz her yere yetişemeyiz beyler.
Şimdi amirim haklısın tamam da belli ki ya biri şaka yapmış. Acayip bir şaka yapmış Sami ya. Ya yoksa Sami yapmaz böyle şeyler.
Ya Fehmi abi ben de anladım onu. Şaka yapılmış belli. Ama yani bak benim yerimde başka biri olsa, mahalleyi tanımayan biri olsa hemen alır bunu götürür emniyete. Söyleyeyim ben yani.
Haklısın, haklısın. Sen merak etme. Ben onların hepsini sildiririm. Sen merak etme hadi.
Tamam Sami. Sen de sana bu soğuk şaka yapanı bul.
E ben bulacağım amirim. E ben bulacağım. Bulunca da ben onun...
Tamam tamam tamam. Bulunca yaparsın işte. Selahattin bırak adamı. Adam bırak. Haydi. Haydi bakalım. Hadi görüşürüz Fehmi abi.
İyi akşamlar.
Artist. Takmış beline şeyi.
Lay.